Hatay'ın tescilli lezzeti olan beyaz bal kabağı kendine özel pişirimi ve tarifiyle lezzetiyle damak çatlatıyor. Antakya ilçesinde yaşayan ve otuz bir yıldır bal kabağı tatlısı yaparak para kazanan altmış altı yaşındaki Mari Saatçi'nin iş yeri ve evi depremde yıkıldı. Bölge halkı tarafından Mari teyze olarak bilinen Saatçi, asrın felaketinin ardından pes etmeyerek ilerleyen yaşına rağmen yaptığı bal kabağı tatlısını müşterileriyle yeniden buluşturdu. Hatay Valiliği tarafından Defne ilçesi Atatürk Alışveriş Merkezi Prefabrik Çarşısı'ndaki yirmi bir metrekare iş yerinde yeniden hayata tutunan Saatçi, iki afetzede kadına da yeniden iş vermeye başladı. Azmi ve başarısıyla takdir toplayan namı değer Mari teyze, kendisiyle beraber iki kadına da umut oldu.
Deprem bittikten sonra iki ay sonra evimize girmeye geçtik oğlum. Hiçbir şeyimiz yok. Buzdolaplarımız, çamaşır makinelerimiz, her şeyimi çalınmıştı. Kabağım, hiçbir şeyim yoktu, hiçbir şey. Sonra gittik oturduk. Bir emekliliğim var. Üç kişiyiz bu emekliliğinden yaşıyorum. Ben, kocam, oğlum var. Yaşadık yaşadık şimdiye kadar borç ederek, harc ederek yaşadık. Sonra duyduk ki e, Antakya bu kapalı spor salonunda prefabrik e, şeyler verdik ve iş yerleri veriyorlar. Ben vergiye tabi olduğum için buradan küçük bir dükkan verdiler. Ben oğlum dedi, anne çalışma artık, zaten yaşlanmışsın, altmış sekiz yaşındasın, ne yapacaksın sen? Oğlum dedim, ne yaparsam yapayım ben oturma, devlet parasını yaşa, yaşayamam yani, verdikleri yardımla yaşayamam. Bu işe başladım. İki kadın aldım yanıma. Üç kişi ekmek yiyeceğiz bir küçücük dükkandan. yirmi beş metrekare oğlum, yetmiyor.